Herkese iyi akşamlar sevgili dostlar. İsteyen sponsorluğunda Bariyer Dibi'ne hoş geldiniz. Biraz vakit tabii ki geç oldu. Bu yayın öncesinde İstanbul programını değerlendirdik sevgili Vefa abiyle birlikte. Müthiş detaylar aktardığı için ağzımızdan vallahi damlalar, salyalar aktı. O kadar güzel anlattı ki dinlemekten zamanı nasıl geçtiğini anlamadık. O yüzden bu program biraz sarktı. Ee, tekrardan kusura bakmayın. Biz altı koşulu bir programı değerlendireceğimiz için de biraz da ondan dolayı Vefa abi dinlemek daha güzel oldu. Ee, biz şimdi altı koşu programı da edeceğiz. Değerlendireceğiz. Programı da ekrana getirdim. Hızlı bir şekilde değerlendirmek istiyorum. Çünkü bu yayının ardından da uzman Erkan'la birlikte Adana programını değerlendireceğiz. Vakti olan dostları da ona bekliyorum sevgili dostlar. Ee, öncelikle biliyorsunuz Vegol yayınlarımız başladı ve aynı zamanda da Cuma günleri de yap-, yaptığımız iddia yayınlarımız da başladı. Dün sürpriz e, konuk olarak ben katıldım ve iddia kuponu tam verdim tahmini. Zaman zaman böyle sürprizler yapıp iddia kuponu da vereceğim. Takip etmek isteyen dostlarımızı da beklerim. Ee, ben şimdi programı açtım, ekrana getirdim dostlar. Ee, şimdi ayarlamayı yapayım çünkü orayı kapattım, hemen buraya gelince biraz karıştı ortalık. Şimdi hemen ayarlıyorum. Tamam. Elazığ dedik. Okey. Ekranda. <clears throat> Evet dostlar. on altı Ekim Pazar günü yapılacak Elazığ programı değerlendirmelerini İstinye Genel sponsorunda başlıyorum. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum pistte yapılacak handikap on dört yarışı var. sekiz isim var burada. sekiz isim arasında aslında çok ön planda tuttuğum üç isim var. E, orta ölçekler yeter gibi görüyorum. Bunlardan iki dört numaralı Take Out yapmış olduğu idmanlarda gayet başarılı buldum. E, grubunda en iyi derecelerinden birini yaptığını düşünüyorum. Görsel anlamda da çok sağlıklıydı, pırıl pırılıydı. Kısa ara sonrası bir yarış görmesi de lehine olduğunu düşünüyorum. Sonuçta İzmir, Bursa, İzmir, İstanbul gibi şehirleri dolaşmış olaraktan da tekrardan buraya geliyor. Yani bu pisti de bildiğini de bildiğim için ben ilk sıradan yazacağım. Bir yarış gördü varsayalım. Yeterli kondisyona ulaşmış ki çok iyi bir iş yaptı. Bu doğrultuda ilk, ilk sıradan dört numaralı tek altı yazacağız. Rakip noktasında beş numaralı Run for Peck. Tabii o da son bir önceki kazandığı koşuda, en son kazandığı koşudan bahsedeyim. Yine banko olarak önermiştik. Bir isim rakip önermiştik. O gün Necmi Altın dersinde güzel kazanmıştı bin iki yüzde. Daha sonrasında Diyarbakır'da etkisiz bir yarış koştu. Çünkü ağır sikletin altında ezildiğini düşünüyorum. Sonrasında koşmuş olduğu bin iki yüz ve bin yedi yüz kumda tatminkar tabela diplerinde dolaşmış. Bu tip gruplarda da olmazsa olmazı olacaktır. Handikap on dört on üç ayarında bir at olarak görüyorum. Bu şekilde de değerlendirmesini düşüneceğim. Aynı şekilde üçüncü isim olarak da üç numara Die Hard'ı önereceğim. Şimdi Die Hard burada Run for Peck ve Ertuğrul önde gidecek ama bunlar biraz mesafe isteyen atlar aslında. Özellikle Ertuğrul mesafe isteyecek. Run for Peck'in de yalnız kalma ihtimaline karşı önde verdim bunu. Şimdi arkadan Ertuğrul Karapusta pres yapınca Die Hard birazcık daha lehine gelişecek burada. Bu doğrultuda üçüncü isim olarak da onu yazacağım. Yani benim için dört beş üç Çok çok yeterlidir. Çok çok yeterlidir. Ha, kuponumuz bir şeye benzesin diyenlere e, kapatmalarını tavsiye edeceğim. Yani dört ya, ya bana ya sana gibi algılayabilirsiniz sevgili dostlar. Ama benim sıralamam dört beş üç kesinlikle ağır basıyor bende. dört numaralı Take Out, beş numaralı Run for Pack ve üç numaralı Die Hard. Daha geniş kurgulara sıralamam bir numaralı Ertuğhan, iki numaralı Kalmışap, yedi numaralı Karapus, altı numaralı Gökbey ve sekiz numaralı Rose Picker, Rose Piker ya da sıralamasını değerlendirebilirler. Ama bence altı ile sekiz biraz daha ister gibi ama yine de ayırmaya gelmez. Şimdi tek dişi gider kazanır mazanır bizi taklattırır. Aman diyeyim dostlar. Yine de biz bildiğimizi yapalım. Kapatalım burayı geniş kurgularda. Ama orta ölçekli kuponlar dört beş üç dediğim gibi yeterli görüyorum. Geldim günün e, ikinci koşusuna. Bu da şartlı dört mücadele olacak. dört yaş Arapların bin iki yüz kumda yapılacak mücadelesinde. Burada dört numaralı Hasan İlmayhart'ın kalitesini biliyoruz. kırk bir günlük bir arası olsa da Hasan Altundağ'la uyumu müthiş biliyorsunuz. Bu doğrultuda ilk sıradan yazılmasını tabii ki tavsiye edeceğim. Neden etmeyeyim? Ee, yarışın mesafesi her şey lehine daha üst mesafeleri aslında daha iyi yapıyor. Mesela şimdi baktığımız zaman e, biz bu atı son yarışında da banko attık. <clears throat> O zaman da İsa Akyavuz biniyordu. Bir dakika, programı getirdim ben, ekrana getirdim. O zaman da İsa Akyavuz biniyordu. dokuz numaraydı. Bir önceki yarışta da Akanalı banko vermiştik. Akanalı Hasan İlmayhart çiftesini önermiştim, siz hatırlarsınız. İşte bu Hasan İlmayhart biraz mesafe isteyen bir at. O doğrultuda tek atamıyorum ben bu ismi. Bu yüzden yanına bir tane rakip söyleyeceğim. O da beş numaralı Son Dakika. Yani bu ata da dikkat edilmesinde fayda var. Son yarışında da son dakikanın e, beklentim olan bir isimdi ama uzun mesafeye kum pist olarak yani sonradan çıktı. En son uzun pist mesafesinde Adana'da kazanmış olan bir isimdi bu. Daha sonrasında burada uzun mesafeye çıkması, uzun aradan sonra da hep kısa koş, koşturularak da uzuna çıkması istediği performansı ortaya koyamadı. Yarış gidişatı açısından da bakarsak o gün için Özüm Turaç, Jondere, özellikle Jondere'nin müthiş bir tempo yaptı. O günde pek yarışa dahil olamadı. Son dakika bugün idman pistindeki beğendiğim durumuyla kesinlikle çok ciddi rakip olacaktır. dört numaralı Hasan in My Heart ve beş numaralı Son Dakika benim yeterli gördüğüm iki isimdir. Şimdi ben kuponumu büyüteceğim, büyük yapacağım, ben onu bunu bilmem diyenlere e, burası da zor gibi gelir. Yani zor gibiden kastım at yazılır burası da. Kim yazılır? E, iki numaralı bir dakika.
Yok, ben çok isim yazmışım ama bu sıralamaya göre önce iki numaralı Seyfettin, daha sonrasında üç numaralı Nefisem, Nefisim Sen, Sen, Nefisimsin Sen kazandığı yarışı çok gösterişliydi. Sonraki yarışındaki pek etkili olmasa da yine de yazılması gerekir. on numaralı Tek Taş Soy iki yarış gördü. Aman dikkat, bu atı Bursa'dan biliyoruz sevgili dostlar. Atlarsak o da bizi es geçmez. Kaysbert olan bir Alpman yine yarın ters bir yarış yapabilir. Alttepecik de bu grubun iyi isimlerinden biri. Hata yaparlarsa bu da devreye girebilir. Ağır siklete rağmen bir numaralı Baba Yaga'da dileyen dostlarımız yazabilir. Ama ben tekrar ediyorum. dört beş benim anayasam, buraya yapıştırdım. Geniş kurgulara bir iki üç on altı yedi diyeyim ben size. O şekilde ilerleyelim. dört beşten sonrası umurumda değilmiş gibi oldu birazcık ama. E, Mithat, Mithat da selam demiş. Aleyküm selam. E, e, selam Eşref abi, kolay gelsin demiş. Eyvallah. Beğenim yaptım. Tekrarını yarın izlerim ama Erkan'ıma da tekrar gireceğim birazdan demiş Cengiz abi. Teşekkürler Cengiz abiye de. Her zaman destekleri için hepsine de çok teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlarıma mesaj yazan, yine Veysel'e, Mithat'a, beni takip eden dostlarıma. <clears throat> Evet dostlar, geldik bankomuzun ayağına. Bu koşuda da e, şartlı iki mücadele olacak ki dişilere ait bir mücadele olacak. E, burada iki numaralı Minas Trade ilk yarışını kazanırken e, Necmi Altın dersinde altmış kilo olduğuna bakmayın. İlk yarışında da çok hazır olmamasına rağmen kazandı bu biliyor musunuz? Yani idmanlar da çok güzel gözüküyordu. Bir Kaneko temsilcisi. Ama inanılmaz güzel bir yarış yaptı düzlüğü. Böyle hani o at virajda izleyin hani kazanacak, yok ya bu at kazanacak gibi değil falan. Hatta e, bu boşu, boş koşudaydı. Ben bunu banko dedim yani kazanır bu at dedim o gün. Çok da güzel kazandı. Gösterişli kazandığını düşünüyorum ben. Erkek rakiplerini geçti ya. Öyle söyleyeyim ben size. O gün Hasan Bey vardı çok tutulan. Ona ekart etti. Hasan Bey de bence o gün çok şanssızlık yaşadı. Belki kafa kafaya fotoya girebilirlerdi ama bu biraz e, Minas Tirith farklı. Hani biraz zorlandı. Yani canı istemeden kazandı o yarışı. Canı istemeden o yarışı kazandı. Hiç keyifli değildi at. Hiç koşma niyetinde değildi. Ama Necmi iki kamçı biraz öne sarkıttı. Bir kamçı daha vurunca at devleşti. Her koştuğu metrede devleşti. Şimdi bu uygun rakiplerin yanında yine yani kazanması normal sonuç gibi olur bana. Çünkü çok böyle ahım şahım böyle hani beni zorlayacak bir isim olduğunu da düşünmüyorum ben. O yüzden yarın için iki numaralı Minas Tirith'i ben bank olarak yazacağım. Hani bir iki tane şu at yok mu bu at yok mu diyeceksiniz de tamam vardır da onları da geçsin bir zahmet. İlk yarışındaki o kötü, yani şöyle söyleyeyim. Hani kötü koşmasına rağmen kazanan bir isimden bahsediyoruz. Erkek rakiplerine geçti. Şimdi daha hazır. Öyle bir idman yaptı ki. Yani maşallah var yani. Bu doğrultuda ben bu atı banko yazacağım. Yanında da at yazmam. Kalemim kırılır yani. Ve dostlar bu ayağı da bu şekilde geçtim. iki numaralı Minas Tirith bankomuz oldu.
Evet, geçtik günün bir diğer koşusu olan dördüncü koşu handikap on beş mücadele olacak. üç yaş Arapların bin iki yüz e, kumda yapılacak altı isim var. Burada da iki numaralı Mucit Tay e, son yarışında inanılmaz bir tempo yaptı Ferit Yardımcı. Gereksiz yaptığını düşünüyorum ben. Hani bitiririm dedi. Biraz ata güvendi. Çünkü bir önceki yarışını kazanırken kolaydı. Bence hata yaptı. E, bugün için bence daha şanslı olacaktır. Hem o rakip yok. Hem o gün koşmuş olduğu rakip yok. Özellikle atın adını da hatırlamadım ama hemen bugün ben size Sağlam Tay yok. O gün Sağlam Tay kazanmıştı. Hem de e, biraz iyi istirahatli gelecek. Yani e, beş gün, on beş, yirmi, yirmi bir gün yani biraz daha iyi dinlenmiş olarak gelecek. Sonuçta bu at yani bir Harput koşusu kısa vade altı koştu. altıncı oldu. Yine orada da baktığımız zaman Tumbul Güntay çok kolay kazanmıştı. Yani daha böyle hazır isimler, Gömeç gibi, Yaramaz Salih uzun bir sprint yaptı. Çok hani biraz tecrübesizlikten o gün altıncı oldu ama son yarışındaki hatasından kaybettiğini düşünüyorum. Biraz da mesafenin bin altı yüz olması ama bin beş yüzde de kazandığı koşu olduğunda hatırlatmak isterim. bin iki yüzü çok kolay. Çıkıp bitirmesi lazım. <clears throat> Tek ciddi rakibi de bir numaralı Zeki Kız olur. O da biraz süratli bir isim. Genel performansı iyi. Hep tabela içerisinde ama bir türlü önde istediği tempoyu yapamıyor. Yani taktiğini veya jokey uyumu iyi olursa Menderes Avşar'a nazaran mesela İsa Akyöz biraz daha iyi bilebileceğini düşünüyorum. Çünkü düştüğü yerde hani bu atı kopartabilir. Harput koşusunda zaten <clears throat> çok, çok pardon. Harput koşusunda da Mucita'yı geçmişti. Yani bunu da bir referans alırsak iki bir çok yeterli. Daha geniş konu isteyen istediği atı yazabilir. Ee, dört numaralı Tumbul Sancar sadece dikkat çeken bir isimdi ve üç numaralı Ezmir Şan'da bir diğer şans olabilecek isimler olarak görüyorum. Benim için burası iki bir, çok genişe dört üç. Başka da bir şey söylemem. Kapatalım mı? Vallahi param var kapatalım diyen kendi bilir. Çok da zorlamamak lazım. Dileyen dostlar dediğim gibi iki bir, dört üç. En genişinde hadi kapatın. altı beş, en genişinde de altı beş. Ama altı numarayı takibi aldım ben Serhan Şah'ı. Güzel bir idman yaptı, görüntüsü vardı. Dikkat etmek lazım. Bensik abi Mehmet Taşkaya yorum yani biraz daha ister. Son yarışında dört atlı ikinci oldu. Biraz daha ister bence. <clears throat> Hani Bestik tabii ki rakibi. Onda Gesting bir Kopenhag temsilcisi. Güçlü bir isim. Bir de aradan sonra geldi. Ee, kaç at koşuyordu? dört at mı ne koşuyordu? İkinci oldu o. Yine Mehmet Taşkaya dersinde. Arkadakiler zaten döküldü. Bu da yani beş boy. Geç çıkan bir ata geçirmişti. Fast to finish. Bu da orada siz değerlendirebilirsiniz. Ama ben de şans almayacak. Benim bankom zaten oydu. Geçiyorum dostlar bir diğer koşumuza.
Beşinci koşu e, şartlı üç mücadele olacak. Yamak ikilere ait. üç ve yukarı İngiliz'in iki bin metre kumda yapılacak. yedi isim arasında bence burada dört numaralı Kumlubel müthiş hazırlıklara sahip. Müthiş. O kadar iyi ki yani bu yarışı kazanmayacak da hangi yarışı kazanacak? Yamak yarışı olması da biraz üstüne biren arkadaşımızın da formunda, yani Eray Çizik formu yükselen bir çocuk. Bindikçe kendine <clears throat> çok affedersin, kendine güveni geliyor. Şimdi baktığınız zaman yüz sekiz tane yarış koşmuş. Ee, yirmi bir, yirmi yedi, otuz iki, kırk tanesinde ilk beşte bitirmiş. Ve beş tane birinci kalmış. Yani bu çocuk yeni bir arkadaşımız. Allah yolunu bahtını açık etsin. Yani Kumlubel'e iyi bindiği sürece bence son ikinciliği sonrası artık kazanacak kıvama gelmiş ki idmanı da çok iyiydi. Kesinlikle Kumlubel yarın burada yani alternatif bankodur. Rakip noktasında bir isim var. O da bir numaralı Barbaros. Hem Fesih biraz daha burada tecrübeli. Hem de şimdi bu Barbaros da Kocaeli'den de bildiğimiz bir isim. Ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Kazandığı koşu sonrası Menderes Avşar İdaresi'nde biraz böyle Mayhet'in kolay kazanmış gibi gözüktü. Ama Barbaros'un da altmış iki siklette ezildiğini düşünürsek bugün için daha hani rahat koşacağını düşünüyorum. altmış bir siklet yine ağır ama hani denk bir grup. Bu doğrultuda ciddi rakip olarak görüyorum. Bir çizgi çektim. Geniş kurgulara yedi numaralı Palet. Aman dikkat. Bu at bir idman yapıyor. Sahaya yansıtırsa zaten kazanır. Ama işte performans olarak bir türlü sonuca aktaramıyor. Koştuğu için de bakıyoruz. Ama ne zaman koşacağı da belli olmaz. Palete dikkat. Bir de iki numaralı Plezanteli Boy önde boş kalırsa bunlara aman vermez sevgili dostlar. Yani toplamda dört isim. dört alternatif banko Kumlubel, rakip bir numaralı Barbaros, daha geniş kurgulara yedi numaralı Palet ve iki numaralı Presentable Boy dedik. Ve bu şekilde bayağı da geçiş oldu sevgili dostlar. Kapanışa geldik. Kapanışta da iki tane isim aktaracağım size. Son yarışındaki ikinciliği. Ama önce bir yarış detayına geçeyim. Şartlı iki mücadele olacak dişilere ait. dört yukarı şartların iki bin kumda yapılacak. Şimdi son yarışında ikinci olan Termere Kız o gün de bizim önerdiğimiz bir isimdi. Bu ata dikkat demiştik. İyi idmanları var. Gerçi Ganyan'ı da çok azdı ama hani Diyarbakır'da iyi koştu. Ankara'dan geldikten sonra daha önceden Şanlıurfa'da koştuğunu görüyoruz ama e, Diyarbakır'dan sonra ilk defa da Elazığ'a çıkacak. Elazığ pistinde koşabilir. Ama son yarışındaki ikinciliği bence çok iyiydi. Bütün yarışın yükünü çekti. Ama sonlarda da tabii ki geçildi yakın farkla. Ben yine yarın kendisine şans yaratacağını düşünüyorum. Üstün formu var. Artan bir formu var. Bunu gören Ferit de kaçırmamış. Hemen deklare olmuş. Bu doğrultuda ilk sıradan bunu rakip noktasında da iki numaralı Karaçulha'yı yazacağız ki son yarışında Karaçulha'nın kazanmasını bekliyordum. Acele etti.
Hikmet, Hikmet miydi? Hikmet Altın kimdi? Hikmet'ti galiba. Hikmet Altın Kılıç biniyordu. Acele etti. Dikmen sonradan geldi kazandı hatırlıyorsanız. <clears throat> Ben o gün Karaçul'a gelse bende müthiş bir altılı vardı. Karaçul'a e, ikinci ayakta da yedi numarayı banko önermiştim ben. yedi bir yedi bir ikili önermiştim. Öyle bitmişti yarış yüz lira. İkinci ayakta. Bu Karaçul'a da gelse kuponumu paylaşmıştım beşli Karaçul'a gelse ben beşli ganyanı bulacaktım. Erken yürüdüğü için kaybettiğini düşündüğüm Karaçul'a da rakip noktasında yazıp bu ayağa geçmenizi tavsiye edeceğim sevgili dostlar size. Ve benim değerlendirmem bu şekilde olacak. Hızlı bir şekilde yapmış olduk. Bakalım ne kadar vakit aldık. yirmi dakika. Vespucci yok mu abi şablonda demiş. Yok abi Vespucci. Nerede Vespucci? Yok. Ya Kumlubel'i sen tek at. Boş ver Vespucci, Vespucci ya. Kumlubel müthiş bir galop yaptı ya. O galobun hakkını verirse kazanması lazım. Çok hazır yani. Ama sen <clears throat> tuttuğun isimleri yaz. Yani ben sana devamlı girip gidiyorsunuz. Nacizane anlıyorum ben sizi. Benim de şaka yaptığımı, takıldığımı biliyorsunuz. Bu doğrultuda istediğiniz ismi yazabilirsiniz sevgili dostlar. Ben altı koşu için değerlendirmelerim buydu. Şimdi Uzman Erkan'la Adana programına geçeceğiz sevgili dostlar. Vakti olan dostları da bekliyoruz. Hızlı bir şekilde o yarış için bağlanacağız. Şansla kalın, hoşça kalın, iyi pazarlar.